Selamlar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaz aylarında favoriniz olacak fırında zeytinyağlı karışık dolma tarifi veriyorum. Haydi gelin yapılışına geçelim. Öncelikle tenceremize bir çay bardağı zeytinyağı, iki diş sarımsak ve üç tane kuru soğanı küp küp doğrayalım ve hemen yağımızda pembeleşene kadar kavuralım. Daha sonra iki su bardağı pirincimizi yıkayalım ve onu da ilave edelim. Tekrar karıştıralım. Hemen arkasından bir buçuk tatlı kaşığı tuzumuzu ilave edelim. Bu aşamada damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz tuzunuzu. Tekrar karıştırıyorum. iki yemek kaşığı salça ve iki tane domatesi küp küp doğradım. Onu da ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum. Hemen baharatlarımızı ekleyeceğiz. Pul biber, karabiber ve bir çay kaşığı dolma baharatı ekliyorum. Dilerseniz başka baharatlar da ekleyebilirsiniz. iki buçuk su bardağı su. Şimdi suyunu çekene kadar pilavımız ve iki tane de küp şeker ekliyorum. Hemen kapağını kapatıyorum. Bakın şu an oldu. Biraz beklettikten sonra karıştırıyorum. Daha sonra içine hemen maydanoz ve nane ekliyorum. Onları da küçük küçük doğradım. Daha sonra malzemeler açıklama listesinde olacak. Oradan da takip edebilirsiniz. Zeytinyağlı karışık dolma tarifimi. Tekrar karıştırıyorum. Ve hemen biber dolması, patlıcan, kapya biber ve kabak kullanacağım. Onları gösteriyorum. Öncelikle hemen dolmalık biberlerimizle başlayalım doldurmaya. Yemek kaşığıyla doldurabiliriz ya da tatlı kaşığı da kullanabilirsiniz. Çok fazla doldurmayalım, yarısını geçecek şekilde. Daha sonra e, piştiği zaman pirinçler taşabiliyor. O yüzden bu detaya sizler de dikkat edersiniz sevgili izleyenler. Şimdi iki tane de domates doğramıştım. Onları da kapak yapıyoruz. Hemen bir tane aldım ve kapattım. Dikdörtgen borcamıma diziyorum. Şimdi bir tane daha yapalım. Benim de çok sevdiğim bir yemek oluyor bu. Kıymalısını da çok seviyorum. Ama zeytinyağlısı fırında özellikle çok güzel oluyor. Bir de benim tarifimi denemek isterseniz çok mutlu olurum. Şimdi patlıcanımızı da dolduralım. Hemen domatesle kapatacağım üstünü.
Şöyle bir tane daha koyalım yanına. Evet, şimdi kabağımızı da güzelce dolduruyoruz. Dilerseniz e, dolma fıstığı da ekleyebilirsiniz. Tarçın, kuş üzümü. Hepsi olur. Evet, şu an hazır. Bakın şöyle gösteriyorum. En son bir tane de domates doldurdum. Şimdi üzerine sosunu ayarlayalım. Biraz domates kalmıştı. iki yemek kaşığı salça ekledim ve iki buçuk su bardağı suyunu ekledim ve biraz da zeytinyağı. Şimdi üzerlerine gezdiriyorum sosumu. Şöyle bütün hepsine gelsin. Dökmek daha mantıklı olacak. Evet, şöyle dökelim her yerine gelecek şekilde. Bu aşamada e, ben bir tane yağlı kağıt kullandım. Onu güzelce ıslattım ve üzerine kapattım. Yaklaşık bir buçuk saat fırında pişecek. Önce e, yarım saat pişirelim ve yavaş yavaş üzerleri kızarmaya başladığı zaman üzerinden alırız yağlı kağıdı. Hemen fırına veriyorum. Bakın şu an pişti bütün dolmalarım. Şöyle size de göstereyim. Çok güzel görünüyorlar. Şimdi biraz soğusun, hemen sunum tabağıma alacağım. Şöyle size de şimdi yakından göstereyim. Bakın çok güzel pişmişler. Çok da lezzetli oluyor. Şimdi şöyle hemen size de göstereceğim. Bakın. Domatesi çok güzel pişmiş. Pirinçleri öyle. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.